Hadi. Hadi. Hadi.
Doktora da vermişsin, sorun geçmiyor.
Sağ
Ara abi.
Yoksa adam
Sen çok beklersin yalnız Levent abi, onu da söyleyeyim sana. Ankara'dan gelecek, geldim gittim bilmem ne falan dersen. Yani ben de memurum, arkadaşım da esnaf kazandı. Abi yardımcı olur size.
Acil gitmesi gerekiyormuş. Kimse kalmadı. Bayanlar da bıraktılar burada yanımıza, biz yardımcı olalım diye. Öyle polisi falan aradık o yani. Başka bir şey yok. Gidince mecbur biz burada yardımcı olalım dedik. Olmuş bitmiş bu yani. Başka bir şey yok. Başka bir sıkıntı yok yani. Biz de yaralıların
yaralılar kaç ambulansla gitti? Kaç kişiydi?
İki tane yaralı vardı. Birini Kazan'a, birini Atatürk Hastanesi'ne götürdüler öyle. Ambulansa bindirdik yaralıları. Diğer aracın içindekileri de biz burada yanlarında bekledik. Emniyet geldi, biz de gidiyoruz zaten.
Durumları nasıldı?
Vallahi durumları iyiydi, hani aldılar, direkt müdahale ettiler yani.
Siz kazadan hemen sonra mı burada oldunuz?
Hemen sonra geldik biz de, tesadüf geçerken gördük, durduk yani o.
Ambulans gelmiş miydi siz geldiğinizde?
Gelir gelmez biz geldikten hemen birkaç dakika sonra ambulans da geldi yani.
He, sıkışma falan yoktu arabada?
Yok, bir sıkıntı yok.
Takla mı atmış araba?
Hiç bilmiyorum, bir fikrim yok ustam. Orada araba orada bakarsanız görebilirsiniz yani.
Yakınlar gelmiş herhalde. Fazla. Evet, yakınlar.
Ünitesi geçtikten sonra. Trafikler orada zaten. Evet.
Yavrum bir dur. Ha, bir dur.
Sakin olun. Tamam. Siz de geçin eşinizden.
Tamam, bir telefon araba. Ya dur.
Tamam abi.
Kendine gel artık, tamam.
Tamam, sakin.
Kendine gel.
Tamam. Sen de otur yerine. Arabaya geçeceksin.
Bir telefon numarası şey yapalım da bir numarası.
Neyi? Tamam arkadaş, tamam.
Yaralı oldu, tedavi görmüş.
Ben seminere gelmiştik işte, çıktık oradan. Yani eşinde bir şey yok da bir kişi herhalde şey olmuş, vefat etmiş yani.